Milli parklar ulusal ve uluslararası önemde doğal ve kültürel kaynak değerlerini barındıran alanlardır. Milli Park'ın korunarak gelecek kuşaklara ulaştırılması için çaba gösteren duyarlı doğa severlere yönelik her türlü saldırıya karşı hep birlikte mücadelemizi sürdürmeye, saldırı ile ilgili hukuki sürecin takipçisi olacağız. Kuşadası Sivil Toplum Kuruluşları.
Kuşadası halkı anayasal hakkını, sağlıklı yaşam hakkını, yaşam alanlarını, havasını, suyunu, toprağını korumak için mücadele ediyor. Çevre mücadelesinin aynı zamanda bir yaşam mücadelesi, hak mücadelesi, emek mücadelesi, adalet mücadelesi, demokrasi mücadelesi olduğunu biliyoruz. Doğadan ve yaşamdan yana bu mücadeleyi destekliyorlar. Bizler kent konseyleri olarak her zaman halkımızdan ve kentimizden yana olacağız. Bu çerçevede toplumcu duruşundan vazgeçmeyen ve taviz vermeyen Kuşadası Kent Konseyi Başkanı sevgili Mustafa Ünver'e haince yapılan saldırıyı kınıyoruz. Toplumsal dayanışma adına buradayız. Dayanışma yaşatır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Devletin göremediği, yerel yönetimlerin göremediğini bakanlığa bağlı birimlerse bakanlığa bağlı birimlere iletir. Bunları yapmadığı zaman görevini yapmamış olur, eksik bırakmış olur. Kuşadası Kent Konseyi Başkanımız da görevini yaptığı için darp edilmiştir. Onun için bunu yapanlara kınıyoruz ve bir an önce sorumluların yakalanıp adalet önüne teslim edilmesini bekliyoruz. Hepinize saygılar sunarım. Sağ olun.